Selamünaleyküm değerli dostlar. Gıybet etmenin kıyamet günü ne çetin bir azaba sebep olacağını Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şu hadis-i şerifi ile bizlere haber vermektedir. Miraç gecesi göklere çıkarıldığım zaman bir grup insan gördüm. Göğüslerinden etleri koparılarak lokma lokma ağızlarına veriliyordu. Bu sırada kendilerine şu sözler söyleniyordu. Kardeşlerinizin etlerinden yemekte olduğunuzu yiyin. Ben bu manzarayı görünce ya Cebrail kimdir bunlar diye sordum. Cevaben Cebrail aleyhisselam dedi ki bunlar senin ümmetinden insanların etlerini yiyenler, yani gıybet edenler ve ırzlarını, şereflerini ayaklar altına alanlardır. Değerli dostlar, başka bir hadis-i şerifte ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim bir mümini bir münafığa yani gıybet edene karşı himaye ederse Allahu Teala Hazretleri de onun için kıyamet günü etini cehennem ateşinden koruyacak bir melek gönderir. Kim de Müslümanlara kötülenmesini dileyerek bir iftira atarsa Allah Azze ve Celle Hazretleri de onu kıyamet günü cehennem köprülerinden birinin üstünde söylediğinin günahından temizleninceye kadar hapseder. Değerli dostlar, bu hadis-i şerif bir müminin gıybeti yapıldığı zaman sessiz kalmayıp onun müdafaa edilmesini teşvik etmektedir. Hadis-i şerifteki münafıktan maksat gıybetçidir. Müminin yüzüne karşı değil de gıyabında yani arkasından onu yalanladığı için münafık denmiştir ifadede. Öyleyse müminin himayesiyle kastedilen şey onun şerefinin, ırzının korunmasıdır. Bu gıybeti edilen kişinin lehinde konuşmak veya en azından gıybet edilmesine meydan vermemekle olur. Gıybet eden kimse gıybet ederek kazandığı günahtan günahı miktarınca azap görmek suretiyle temizleninceye kadar köprünün üzerinde hapsedilir. Gıybetin doğuracağı zararlardan bahseden başka bir hadis-i şerifte ise şöyle ifade edilmektedir. Kıyamet günü bir kimsenin sevap defteri açılır. Ya Rabbi, dünyadayken şu ibadetleri yapmıştım. Sahifede bunlar yazılı değil der. Kendisine onlar defterinden silindi. Gıybet ettiklerinin defterlerine yazıldı denir. Evet dostlar, gıybet insanın amel defterini boşaltır ve defterinin sol tarafından verilmesine sebep olur. Kıyamet günü bir kimsenin hasenat defteri açılır, yapmamış olduğu ibadetlerini orada görür. Bunlar senin gıybetini edenlerin sevaplarıdır denir. Bu hususa dikkat çekmek isteyen alim bir zat oğullarına şöyle nasihatte bulunur. Evlatlarım, gıybet etmek için birini ararsanız babanızın veya ananızın gıybetini ediniz. Çünkü onlar iyiliklerinizi almaya diğerlerinden daha layıktır. Değerli dostlar, bir adam tabi'in döneminin büyük alimlerinden olan Hasan-ı Basri Hazretlerini çekiştirip duruyormuş. Hasan-ı Basri Hazretleri ise bu utanmaz dedikoducuya hediye göndermiş. Bir gün adam sorar, ben sürekli sizin aleyhinizde konuşuyor, insanları sizden uzaklaştırmaya çabalıyorum. Siz ise bana hediye gönderiyorsunuz. Sebebi nedir? Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle cevap verir. Aleyhimde konuştukça günahımı alıyor, sevabımı ise çoğaltıyorsun. Ahirette benim günahımı yüklenip öyle mahşere geleceksin. Sana acıdım. Bari bunca yükün ve hamallığın karşılığını bu dünyada vereyim dedim. Onun için sana hediye gönderiyorum. Sen konuştukça ben de hafifliyorum. Değerli dostlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kabirdekilerin azap çekmesinin sebeplerinden birinin de gıybet etmek olduğunu ifade etmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah Aleyhisselam'ın yanında bir kadından bahsederken onun kısa boylu olduğunu söyleyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadının gıybetini ettin buyurdu. Başka bir zamanda Resulullah Aleyhisselam'a Safiye'nin şu kusurları, boynunun kısa olması sana yeter dedim. Resul-i Ekrem Efendimiz öyle bir söz konuştun ki ya Ayşe, denize atılsa denizi bulandırır ve kokuturdu buyurdu. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a annemiz anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın yanında bulunduğum bir sırada bir kadın geldi ve gitti. Ben de bu kadın ne uzun etekli dedim. Resulullah Aleyhisselam ağzındakini tükür buyurdu. Ben de bir et parçası tükürdüm dedi. Kıymetli dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz oruç oruçluya yakışmayan şeylerle zedelenmedikçe tutan için bir kalkandır buyurdu. Bunun üzerine denildi ki oruçlu onu ne ile zedeler? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki yalan ve gıybetle. Çünkü yalan ve gıybet sahipleri gündüzleri helal yiyeceklerden nefislerini mahrum bırakarak oruç tutarlar. Ancak yalan ve gıybet sebebiyle de insan eti yiyerek manen haramla iftar etmiş sayılırlar. Bu şekilde zahiren oruçlu olup manen gıybet sebebiyle iftar etmiş olanlar hakkında büyük İslam bilgini Süfyan-ı Sevri Hazretleri takva ölçülerine göre gıybet edenin orucu bozulur demiştir. Bazı alimler de aynı hassasiyetin ürünü olarak gıybet ve yalan orucu bozar buyurmuşlardır. Yani gıybet edip yalan söyleyerek oruçlarını sakatlayanlar orucun asıl istenilen bir kısım yüksek faziletinden tamamen mahrum kalırlar. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.